Afetle ilgili bir şeyler anlatacağım. Deprem anında ne yapmamız gerekiyor? Depremden sonra ne yapmamız gerekiyor? Depremden önce ne yapmamız gerekiyor? Birçok doğal afet oluyor. Bunlardan işte sel var, su baskını var, çığ var.
Arama kurtarmadan kastımız bu malzemelerle deprem olur, sel olur, kayıplar olur. Bunlar kırıcılarımız, kesicilerimiz. Bak bu beton keser, demir keser. Bak bunlar görüntü sağlar bize.
Başla. Teslim ol. Teslim ol. Gel buraya. İstediğiniz gibi seyredebilirsiniz. Hiçbir şekilde bu arama kurtarma köpeği kendisi. Kal Piton. Evet, kal.
Afetlere karşı farkındalık uyandırmak adına okullarımızda teorik bilgiler zaten veriliyor. Bunu uygulamalı şekilde de öğrencilerimize tanıtmak için ilçe jandarma komutanlığımızla iletişime geçerek jandarma arama kurtarma ekiplerimizi okulumuzda misafir ettik bugün. Uygulamalı olarak öğrencilerimize doğal afetlere karşı kendi bilgiler sundular. Arama kurtarma köpekleriyle öğrencilerimize eğlenceli vakitler geçirmesini sağladılar öğrencilerimizin. Bu noktada kurumumuza, jandarma arama kurtarma ekibimize, değerli komutanlarımıza sunmuş oldukları katkılar için teşekkür ediyoruz.
Bekle. Evet. Şimdi arkadaşlarımız gelecek.